Ağaç evdeler. Öncelik Poyraz. Gerisi sizin keyfinize kalmış.
Anlaşıldı, tamam.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
E o zaman biz de içimize sine sine uzun uzun bir nişanlılık yaşarız.
Aynen. Bu da büyük bir başarı. Sevgililikten öteye geçtik.
Ya evlenmeyin kızım zaten. İnsanlar niye bu kadar meraklı evlenmeye ben de hiç anlamam.
Baba.
Abayım.
Canım benim. Sevgili. Bana bak, kaçmamışsın. Aa, sorma, telefonu bozulmuş bunun, fotoğrafları almamış. Aa, manyak yine yolda mısın? Ay ben hiç onu düşünmedim.
Zeki Bey nerede kaldı, bekleyecek miyiz?
Zeki'yi beklersen geç kalırız. Şimdi bitirelim bu işi.
Hadi bakalım. Kahvemizi de içtik. Hadi yavaş yavaş kalkalım.
Hadi. İkinizi de tekrar tekrar tebrik ediyorum. Artık düğününüzü de göreceğiz inşallah.
Sağ olun efendim.
Sağ ol.
Çıkıyorlar.